Arkadaşlar merhaba. Ben Kares_387. Evet, sorarsınız neden böyle bir ismim var. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, lafı çok uzatmayalım. Bir şey oyununa girdik böyle, hani şeyler oluyor ya, meyler oluyor ya. Arkadaşlar heyecandan konuşamıyorum. Neyse, siz kanalıma abone olmayı, like ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve zil tuşunu açmayı unutmayın. 2 abone. Gerçekten çok üzüldüm. Neden böyle oldu? Neyse arkadaşlar, oyuna bakalım. Oyunu öneriyorum yine. Yine öneriyorum oyunu. Neyse arkadaşlar, devam. Devam ve devam. Allah, nere bura? Hemen Allah. Niye söylemiyorsunuz ya? Ay arkadaşlar. Bir şarkılar oluyor arkada. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Arkadaşlar bu arada nerelisiniz? Ben Erzurumluyum. Sizin de nereli olduğunuzu çok merak ediyorum. Seviye 5'e geldik bile arkadaşlar. Hop, o neydi lan? Arkadaşlar durduk yere başarı kazandım, evet. Durduk yere başarı kazandım arkadaşlar. Gittikçe daralıyor. Evet. Ben noob değilim. Bu arada arkadaşlar buraya geldiğinizde şey almayın ya. Bir şeyler almayın. Gerçekten adamı kazıklıyorlar. Bir şey alıyorsunuz, vermiyor. Bu oyunun kurucusu kim? Onu... Aa, saman. Bu hayatta acaba kim samandan dayak yemiş ki? Ben hariç ama. Ah. Arkadaşlar bunu söyledim mi? Ben noob'um. Ya bak, bu da çok saçma oldu ama bak. Ben böyle şey gittiğimde şöyle atlasam yine olmayacak. Olacak. Yuppi. Arkadaşlar geçtim. Oo, böyle bizim köpek balıklarının mekana geldik ya. Arkadaşlar evde evcil hayvan besliyor musunuz? Biz besliyoruz arkadaşlar. Aile olarak besliyoruz. Bizim kuşumuz var. 10.000 like gelirse iki kuşumu da göstereceğim. Hem de güzel bir challenge yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama 10.000 like gelirse arkadaşlar. Bu arada telefon mekanlarına geldik. Ah. Kel yaptılar beni. Ölü kel. Aha. Geçtim. Durduramazsınız beni.
Evet. Arkadaşlar, en sevdiğiniz YouTuber kim? Benim Babi Oyunda. Ben Babi Oyunda'yı çok seviyorum arkadaşlar. Yani Roblox şeyleri olsun, bütün YouTuber'lar arasında bir ah, arkadaşlar bu oyun değişmiş arkadaşlar. Güncellenme falan gelmiş. Sanırım daha mı kötü olmuş, ne olmuş ya? Oha. Hayır, sen o kadar gel bir de git bir daha. Ya bak. Chip coin aldım. Chip coin deliğine gir. Uy. Of ya. Arkadaşlar, eğer benden arkadaş olmak isteyen varsa direkt bana şeyini atsın. Yorumlara hem ismini söylesin hem de bana arkadaşlık isteği atsın arkadaşlar. Şey yapacağım, kabul edeceğim arkadaşlar. Hepsini okuyacağım. Bu videoda atın isimlerinizi, arkadaş olarak oynayabiliriz. Al. Yoksa daha abone olmadın mı? Olsana be. Hadi. Lütfen. Bu arada arkadaşlar, siz biliyor musunuz şey nasıl veriliyor? Böyle efekt mefekt. Ben videoyu çekiyorum ama her şeyimi sizden yapıyorum. Çünkü ben bilmiyorum. Videonun başında dediğim gibi ben bir noobum. Arkadaşlar bak, ben buralarda takılmak istemiyorum ya. Gerçekten çok sıkıcı bir video olur. Öldün, öldüm, öldüm, öldüm. Arkadaşlar en köşeden atlayacağım. Tam şurada. Hop, hop, hop. Hop. Var ya burada. Aa, bana hiçbir şey olmaz. Hop. O neydi la? <laughs> Abi, abi aşağıda parçalananlar var. Çok hırslandım. Bu geçtim be. Aha. Arkadaşlar benim mekana geldik. Futbol. Gol atacağım şimdi. Futbolcu kare. Allah, top beni zıplattı. Ben topum. Hop. Gol gideceğim karşı takıma. Arjantin. Gol. Öbür takım neymiş? Herhalde Brezilya mı ne? Aynen. Brezilya değil mi?
Hele lan adamların ah. Bence Brezilya alır arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh. Hop. Hop o neydi be? Arkadaşlar bu arada videolar gelecek. Ben birazcık bayağı bir video çekmemeye başladım. Kanalı biraz dışlamaya başlamıştım. Ama bugünden itibaren bayağı videolar gelecek. Ha, bu arada geçtim mi? Neredeyiz? Aha, Penguen. Bu arada arkadaşlar bu videoda Allah buzlar benim en sevmediğim yer. Ama geçtim. Tekrar. Hop, Allah ben bunların altında ezilirim. Bu ne ya? Gerçekten arkadaşlar ya. Lan bu da çok kolaymış be. Lafımı geri alıyorum. Aldım mı? Çok kolay dedim ama çok zormuş ya. Ya zaten iri iri şeyleri var. Ah. Öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Arkadaşlar 12. seviyede de yani artık kalmam inşallah. Çünkü ben gerçekten Roblox'u çok kötü oynuyorum. Bir de hastayım ha. Bu arada bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Biraz grip olmuşum. Ara tatiliniz nasıl geçiyor arkadaşlar? Yarın son gün. Of be. Gidiyor ara tatile. Arkadaşlar günler nasıl hızlı geçti ya. Gerçekten hiç keyfini alamadım. Sanki bir gündür tatil olmuş gibi bir hissiyat veriyor. Çok sinirlendiriyor insanı. Arkadaşlar en köşeden başlayacağım. Bu ne lan? Hop. Hop. Hop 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 hop. Hadi. Ya hop. Gitmedi ya. Allah ben de yanlış yere atladım. İyi mi? Aha vallahi geçtim arkadaşlar. Bir şey, buna ne? Aa! Görmedim çukuru. Hop. Ah. Arkadaşlar video kapanışını bu böylesine karanlık bir yerde yapmak istemiyorum. Bu yüzden bu video burayı da geçmek istiyorum.
Aha, geçtim. Evet arkadaşlar, buraya da geçtikten sonra veda edeceğim. Belki de geçemeyeceğim. İnşallah geçerim. Tek. Vallahi tek attım. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir. Bay bay.